Arkadaşlar hepinize selam. Ben Emir ve bugün Brawl Stars'ta kaybetmeme hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bu sadece kuşatma için geçerli değil ama kuşatmada en kolay öyle yapılıyor. Bu arada daha şimdi bir tane kulüp oluşturdum. Yalnız YTU yazmışım. Neyse sonra düzeltirim. Arkadaşlar kısacası kulübüme gelebilirsiniz. Ve bu sezon şey yapacağım. Kulübüme gelenlerle kupa kasacağım. Bu sezon 19.000'e kasacağım. 18.000'e kadar geldim. Ama sezon bitti diye gitti. O yüzden kulübüme gelenlerle bir kupa kasacağım. Ona göre söyleyeyim arkadaşlar. Kulübüme gelmeyi kesinlikle unutmayın. LordEmir yazın. Çıkar. Şimdi arkadaşlar hemen bug'ımıza geçelim. Dediğim gibi kuşatma ilk önce size bir dostluk maçında göstereceğim. Hemen dostluk maçına geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an dostluk maçındayız. Herhangi bir kuşatma haritası için ve Carl'ı. Arkadaşlar bunu ben sabah keşfettim. Yani kendi başıma geldi. Yoksa hiçbir yerden bakmadım. Kendim başıma geldi. Normal maçta. Şimdi ilk önce bu uçan kanca aksesuarını seçip maça başlıyoruz. Yani arkadaşlar kolay bir şey. Yani zor bir şey değil. Gayet kolay bir şey bu. Mesela atıyorum yenileceksiniz, tamam mı? Böyle kupa kaybedeceksiniz. İnternete gitmesi çok iyi olur. Düşünün kupa kaybedeceksiniz. Ben bu maçı buradan nasıl kupa kaybetmeden bitiririm? İlk önce aksesuarınız olacak. Tam ölürken arkadaşlar aksesuar basın. Ve gördüğünüz gibi server error 43 hatası veriyor arkadaşlar. Hemen şöyle şey yapayım. Bir ekran görüntüsü almam gerekiyor. Aynen. Çünkü kapak fotoğrafı için. Şimdi hemen geri başlıyor. Bunu istediğiniz kadar yapın. Hepsinde olacaktır. Yeter ki zamanlamanız iyi olsun. Şimdi gerçek maçta deneyeceğiz. Bakalım adamların tepkisi ne olacak? Çok merak ettim şu an. Adamların tepkisi ne olacak? Bu arada arkadaşlar like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakayım. Kulübüme de gelirseniz sevinirim. Evet gördüğünüz gibi başladık şu anda. Adamları ilk önce bir çıldırtacağım. Tamam mı? Adamlar yalnız bir çıldıracak. Böyle tam kazanma heyecanı varken server error 43 hatası vermesi. Şöyle şöyle la la la. Normal maç yapacağım ama hiç umursamayacağım. Öylesine oynuyorum. Şöyle. Aynen.
Kuşatma severler için güzel bir haber aslında. Bakın şimdi. Şimdi yapmayacağım bak. Ama yapmazsam da yenileceğim gibi mi? Bir dakika dur, bana atsın bir. Ya yapamadım, bir dakika kafam karıştı. Orada kafam karıştı. Çok fazla adam vardı. Şöyle gidiyorum, yapacağım. Yoksa kazanacağız. Kazanmayalım. Kaybetmeyelim. İkisini de yapmayalım. Hemen gidiyorum. Şu an gidiyorum. Gittim. Aksesuar. Ve <laughs> oyundakilerle server error 43 hatası aldık ya. Şimdi bakın savaş günlüğüme bakacağım. Ama maç yok. Yani arkadaşlar çok güzel bir bak. Böylece maç kaybetmiyorsunuz. Gördüğünüz gibi en son ben dostluk maçı yapmıştım arkadaşımla. O var. Onun dışında hiçbir şey yok. Buradan Supercell'e söylüyorum. Bu bug'ı düzeltmeniz önerilir. Yani bug'ı düzeltin. O yüzden arkadaşlar bug düzelene kadar bence bunu yapın. Maç kaybederken bunu yapın. Kupa kaybetmezsiniz. Ama illa Carl'la oynamanız gerekecek. Sadece bu kötü. Ama onun dışında yani kupa kaybetmeyeceksiniz kuşatmada. Çok iyi bir mantık bence. Şöyle yenilelim biraz. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Biraz adamlar alsın. Şuradakileri de alsınlar hatta. Bak aksesuar bastı. Şöyle. Yani bir de kolay olduğu için diyorum ben. Kolay olmasa neden göstereyim? Hatta bak yenilmeye yakın. Ben şunu bir alayım. Oo. Oo. Hayır bak yenilemeyiz şimdi. Heh, tamam neyse. Çünkü ben gidemem. Şöyle bir gidelim gidelim. Neyse hemen tekrardan yaparım aslında. Arkadaşlar normalde bunu kendi hesabımla yapmayacaktım. Ama diğer hesaplarımda da Carl yok. Olsa bile aksesuarı yok. Çok saçma. Bir de arkadaşlar bunu şeyde de deneyeceğim. Şu maç bir kaybedelim. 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 Oo bir dakika adamlar 7 yapmış. Bir dakika. Tamam. Yalnız var ya şu an çok heyecanlanacaklar kazanıyoruz diye. Ama orada server hatası. Server error hatası verecek ya. Bir kasanın canı gitmeye başlasın. Ve tamam. Şu anlık.
<laughs> Arkadaşlar bakın yine kupa kaybetmiyorum. <laughs> Yine kupa kaybetmeyeceğim. Ya da arkadaşlar bakın inanılmaz bir taktik. Bu sayesinde kupa kaybedemezsiniz. Bakın yine göstereyim. Yine. <laughs> Bir dakika. Kaç yazıyor burada? Kaç dakika? 1 dakika 50 saniye mi? He, maçın süresi 1 dakika 50 saniye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok iyi. Hatta size şöyle ben şeyi göstereyim. Bakın burada yaptım. Buradakini de göstereyim. Bir dakika, yok yok pardon. Burada yapmadım. Hemen bulayım. Arkadaşlar bulayım diyeceğim de yapanlar maç kayıt olmuyor ki, nasıl yapayım? <laughs> Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmuyorsunuz. Bunu da söyleyeyim ve en güzeli olarak son olarak deneme mağarasında bu robotun yanında bunu yaparsak ne olur? Yani yapabilir miyim bilmiyorum ama anca yaparsam şöyle yapabilirim. Tam şuraya geçeyim. Tam ona doğru giderken olur. Yetiştiremiyor lan. Heh, tamam. Yanlış şarj. Hadi. Hadi yapabilirim bunu. Oha yok artık. Deneme mağarasında bile oluyor. Arkadaşlar bu bak bizi yakar. Yani arkadaşlar bakın kupa kaybetmeme hilesi çok işinize yarayacaktır. Arkadaşlar bakın bu çok işinize yarayacaktır. Gerçekten çok işinize yarayacaktır ama ciddi söylüyorum. O yüzden arkadaşlar kullandıysanız, işinize yaradıysa like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım kulübüme de gelmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Kulübüme de gelin arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.